Evet değerli arkadaşlar, bugün yine on birinci sınıf konularımızdan Osmanlı Devleti'nin siyasi yapısında uluslararası ilişkilerde denge stratejisi dediğimiz konunun ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuzun yine devamı Osmanlı Devleti'nin siyasi varlığına yönelik tehditler. Geçenki dersimizde de yine Osmanlı Devleti'nin siyasi varlığına yönelik tehditlerden bahsetmiştik. Ne demiştik mesela? İşte Fransız İhtilali demiştik değerli arkadaşlar, Rönesans'tan bahsetmiştik. Bunların hepsi bizim siyasi varlığımıza ne yapıyordu? Tehdit oluşturuyordu. bin sekiz yüz yirmi bir Rum İsyanı ve Yunanistan'ın kurulması. Şimdi değerli arkadaşlar, Rum İsyanı ve Yunanistan'ın kurulması, Osmanlı-Rus Savaşı, bin sekiz yüz yirmi sekiz yirmi dokuz Osmanlı-Rus Savaşı. İki konu üzerinde konuşacağız. Rum İsyanı dediğimiz isyan Yunanlıların çıkartmış olduğu, Rumların çıkartmış olduğu isyandı ve zaten bu Rum İsyanı'nın sonucunda ise kurulacak devletimizin ismi ne oldu? Yunanistan oldu. Yunanistan devleti kurulacak ama bu isyanın çıkmasında en etkili sebep neydi? Fransa'da ortaya çıkan milliyetçilik akımı, yani Fransız ihtilaliydi. Milliyetçilik fikirleri başta Rusya olmak üzere Avrupa devletlerinin Yunanları desteklemesi. Şimdi değerli arkadaşlar, Rusya olmak üzere diyor Avrupalı devletlerin Yunanları desteklemesi. Çünkü kime karşı bir sıkıntı çıkartmak istiyorlardı? Osmanlı'ya karşı. Osmanlı'yı ne yapmak istiyorlardı? Parça pinçik ederek kendi topraklarına katmak istiyorlardı. Rönesans'ın oluşmasında Yunanlıların etkisi olduğu için Avrupalıların sempatisi. Bak şimdi bu Yunan isyanının çıkmasında ilk milliyetçilik fikirleri, yani Fransız ihtilalinin getirdiği milliyetçilik akımı. Yunanlılar ne diyor? Ben kendi devletimi kurmak istiyorum diyor. İki, Rusya ve Avrupalı, e, Rusya ve Avrupalıların Yunanistan'ı desteklemesi. Üç, Rönesans'ın ortaya çıkmasına. Rönesans ne demekti? Aydınlanma çağı. İtalya'da ortaya çıkıyordu. Avrupa aydınlanmaya başlıyordu. Artık bilim alanında, teknik alanda ne yapmayacaktı? İleri seviyeye gidecekti. İşte Yunanlıların etkisinin en başta olduğu için Avrupalılar destekliyor, yine sempati duyuyor. Yunanlı iş adamlarının desteği ve Etniki Eterya Cemiyeti'nin çalışmaları etkili olmuştur diyor. Şimdi dostlar, Etniki Eterya Cemiyeti'nin amacı Yunanistan'ı bağımsızlığına kavuşturmaktı. Yunanistan'ı bağımsızlığına kavuşturdu. Kavuşturduktan sonra ise kabuğuna çekildi. Tekrardan piyasaya çıkacak. Ne zaman piyasaya çıkacak biliyor musunuz bu Etnik Eterya? Onu da söyleyeyim. Etnik Eterya'yı bilmem gerekiyor. Kurtuluş Savaşı döneminde tekrardan piyasaya çıkacaklar. Kurtuluş Savaşı döneminde Mavri Mira, Pontus Rum Cemiyeti gibi cemiyetleri destekleyerek Türkiye'nin yıkılmasını sağlamaya çalışacaklar. Rumlar Osmanlı Devleti içerisinde ayrı bir yere sahip azınlıklardı. Bak, Rum bizim içerimizde ayrı bir imtiyazlı, yani ayrıcalıklı bir azınlık. Yani onları biz çok fazla azınlık gibi görmüyoruz, bizden gibi görüyoruz aslında. İstanbul'u fethettikten sonra değerli arkadaşlar, Fener Rum Patrikhanesi'ne ayrı bir önem verilerek Rumlara ibadet hürriyeti tanındı. Bak şimdi Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiği zaman geldi, dedi ki Rumlara, kardeşim dedi, Fener Rum Patrikhanesi sizindir.
Hiçbir şekilde ibadetinizi kısıtlamıyorum. Hiçbir şekilde size zorunlu şunu yapacaksınız demiyorum. Özgürsünüz dedi. Yani bu ne kadar büyük bir iş. Düşünsene, ibadetlerini istediği gibi yapıyorlar. Sosyal hayatlarını istediği gibi yaşama imkanı tanıyorsun. Yani Rumlara sen azınlık veriyorsun. Buradaki amacımız neydi biliyor musun değerli arkadaşlar? Fener Rum Patrikhanesi'ne e, böyle ayrıcalık vermemizdeki Hristiyan dünyasıyla birliğini parçalamaktı. Patriğin zaman içerisinde yetkileri arttırıldı. Bak, Patriğin yetkilerini bile arttırmışız. Demişiz ki kardeşim senin yetkilerinin üzerine çıkabilirsin. Sıkıntı yok. Ve Osmanlı'ya katılan her Ortodoks topluluk Rum Patriğine bağlandı. Siz devam edin. Siz iyisiniz bu şekil. Yeter ki başka Hristiyan birlikleriyle birleşmeyin. Bana karşı baş kaldırmayın. Ülkemizin içerisinde kardeş kardeş yaşayalım muhabbeti yapıldı. İstanbul'daki Rumlar yabancı dillere hakim olduklarından devlet kademesinde tercümanlık görevlerine getirilerek, bak şimdi çok önemli. Ben Rumları aynı zamanda devlet kademesinde de çalıştırıyorum. Yani onlara ben Hristiyansınız, siz azınlıksınız, siz lanet bir topluluksunuz demiyorum. Yine ne yapıyorum değerli arkadaşlar? Yabancı dillere hakim olduğu için ben bunları devlet kademesinde tercümanlık görevine getirerek Reisül Küttabların, yani günümüzdeki değerli arkadaşlar ne? Dışişleri. En yakın çalışma arkadaşı oldular. Bak günümüzdeki Reisül Küttabların en yakın çalışma arkadaşı oldular. on sekizinci yüzyıla gelindiğinde ise on sekiz önemli. Yani bin yedi yüzler değerli arkadaşlar. on sekizinci yüzyıla geldiğinde Fransız İhtilali, işte Fransız İhtilali neydi? Milliyetçilik akımını beraberinde getiriyordu. Bu milliyetçilik akımı doğrultusunda azınlıklar isyan etmeye başlayacaklardı. İsyan ettikten sonra da ne yapmak isteyeceklerdi? Kendi devletlerini kurmak isteyeceklerdi. Bu Fransız İhtilali'nden de etkilenen Rumlar Megalo İdea, büyük fikir. Yani değerli arkadaşlar Megalo İdea dedikleri olay şu. Bizans'ı yeniden diriltme, Büyük Yunanistan devletini kurma. O zaman size bir soru. Yunanlıların en büyük amacı nedir derse Megalo İdea, yani Bizans'ı yeniden diriltme çabasıydı. Anlaşılmayan bir nokta yoktur. Yunanlılardaki en büyük hedef neymiş? Megalo İdea, yani büyük ülkü, büyük fikir, büyük hayal, yani Bizans'ı yeniden diriltme çalışmaları diyeceğiz. Yeni çağda ortaya çıkan iki tane akım vardı, gördük. Hümanizm ve Rönesans. Hümanizm neydi değerli arkadaşlar? İnsancılık. Peki Rönesans neydi? Aydınlanma, ışık çağı. Yani artık bilim ve teknik alanında ileri gitme. Bunlar nerede gerçekleşiyor? Avrupa'da gerçekleşiyor. Bakın Osmanlı'da değil. Hümanizm ve Rönesans nerede? Avrupa'da. Bu hareketlerle Avrupa'nın aydınları eski Yunan kültürüyle temas edince Avrupa'da Yunan hayranlığı ortaya çıkmaya başladı. Venedik ve Cenevizlerin denizcilik alanındaki faaliyetleri sonlanınca onların yerini Yunanlı denizciler almaya başladı. Artık Avrupa kime daha fazla ilgi duymaya başladı? Yunanlılara değerli arkadaşlar. Çünkü Yunanlılar Avrupa'nın işlerini hep desteklediği için Avrupalılar da Yunanlara karşı bir sempati beslemeye başladı. Ve bunun sonucunda da Artık Venediklilerin yerine, Cenevizlilerin yerine denizcilik olarak kimler yer almaya başladı? Yunanlı denizciler faaliyet göstermeye başlamıştır diyeceğiz. Ve bu durum Yunanlıların Avrupa kültür ve medeniyetini tanımalarını sağladı. Adamlar denizci artık. Ülke dışına çıkmaya başladılar. Ülke dışına çıktıkları için değerli arkadaşlar artık diğer Avrupa devletlerini de görmeye başladılar ve onların kültür medeniyetini tanıdılar. Bunların yanı sıra Rusya bunların bağımsızlık hareketini çok destekliyor. Çünkü Rusya'da Osmanlı'nın boğazlarında gözü var, Osmanlı'nın Doğu Anadolu bölgesinde gözü var, sıcak denizlerinde gözü var. Yani Osmanlı'nın içerisinde çıkacak her karışıklık Rusya'nın ekmeğine yağı ne yapacak? Çalacak. O Rusların asıl amacı Osmanlı Devleti'nin Balkan Yarımadası'ndaki üzerinde işte etkinliğini kırmak. Yani Balkanlara kim hakim olmak istiyor? Ruslar hakim olmak istiyor. Çünkü Rusların bir politikası var. Panslavizm. Değerli arkadaşlar, Panslavizm ne demek? Slavları tek bir çatı altında toplamak. İşte bu Slavları tek bir çatı altında toplamayı istediği için özellikle Balkan bölgesinde Yunanlıları kim destekliyor sürekli? Ruslar destekleyecek. İşte Rumları bağımsızlığa götürecek ilk adım bin sekiz yüz on dörtte. Yani Rumlar artık isyana başlayacak ya. Bunun ilk adımı bin sekiz yüz on dörtte Odessa'da gizlice Filiki Eteria Cemiyeti kurularak atıldı. Yani dostlar günümüzde de şu anda mesela P K K denilen bir örgüt var değil mi? Bu örgüt de ne yaptı? Gizlice kuruldu ve o Türkiye'yi parçalama girişimleri içerisine giriyor. Her zaman böyle olmuştur. Ermeniler de aynısını yaptılar. Mesela Asala denilen bir terör örgütü kurdular. İşte bunun ilk adımı, size şöyle bir soru gelirse, Rumların bağımsızlığa götürecek ilk adım aşağıdakilerden hangisiyle atılmıştır derse Filiki Eteria Cemiyeti'nin kurulmasıdır. Hocam bu Filiki Eteria Cemiyeti nedir dersen seksen yıl gibi bir süre sonra ismini nereye geçirecek? Etniki Eteria Cemiyeti'ne görecek. Görünüşte eğitim öğretim amacıyla kuruluyor bu dernek. Bak amaç neymiş? Eğitim, öğretim. Rum ayaklanması için para topladılar, silah dağıttılar ve propaganda faaliyeti yaptılar. Eğitimciyiz biz ayağıyla Osmanlı'dan Rumları koparmak için, Rumları isyan ettirmek için, bağımsızlığına kavuşturmak için, Yunanistan devletini kurmak için gizlice para topladılar, silah dağıttılar Rum halkına ve propaganda güttüler. Bizans'ı yeniden canlandırmak isteyen bu cemiyet kim? Etnik Eteria. Megala İdea diyorduk değil mi Bizans'ı yeniden canlandırmaya? İşte değerli arkadaşlar ve işin garipliğine bakın. Bu cemiyet bin sekiz yüz on beşte İstanbul'da ilk şubesini açtı. İstanbul'da da şube açtı bunlar. Yani senin ülkenin içerisinde de ne yapıyorlar? Faaliyet gösteriyorlar. Rumların ilk isyanı, bak Rumların ilk isyanı Boğdan'da, hani Eflak ve, Eflak ve Boğdan diyoruz ya, memleketeyn, iki memleket Osmanlı için geçen, Boğdan'da Alexander İpsilanti tarafından çıkarıldı. Şimdi baştan başlayalım. Şöyle bir tekrar amaçlı olsun, dinle. Değerli dostlar, Rumların bağımsızlığına kavuşmasını isteyen, Rumları en çok destekleyen kim oldu?
Ruslar. Niye Ruslar destekledi? Çünkü Ruslar Balkanlara hakim olmak istiyor. Osmanlı'nın Balkanlardaki hakimiyetini kırmak istiyor. Rumların bu bağımsızlık için yapmış olduğu ilk hareket neydi? Odessa'da Filiki Eteria Cemiyeti'ni kurmaktı. Daha sonra bu cemiyetin ismi ne oldu? Etniki Eteria oldu. Bu cemiyetin en büyük amacı neydi değerli arkadaşlar? Bizans İmparatorluğu'nu Bizans İmparatorluğu'nu yeniden canlandırmak. Sesim geliyor mu?
Geliyor hocam.
Tamam, güzel. Bizans İmparatorluğu'nu yeniden canlandırmak istiyor bu cemiyet. bin sekiz yüz on beşte de İstanbul'da ilk cemiyetini açtı. Ve Rumların bu amaç uğruna yapmış oldukları ilk isyan ise değerli arkadaşlar, Boğdan'da Alexander İpsilanti tarafından ne yapılmıştır? Çıkarılmıştır. Şu yazı niye gitmiyor? Şöyle gelelim tekrardan. Sorry. Evet, tamam. Rum isyanının Eflak Boğdan'da çıkarılmasının en büyük nedeni Rusya sınır olmasıydı. İşte dostlar bu isyanı kim destekliyor zaten? Rusya destekliyor. Ve Eflak Boğdan bölgesine çıkmasının en büyük nedeni ne? Rusya sınır olması. İşte Alexander İpsilanti ne diyor biliyor musun? Ben Rusya'dan yardım alabilirim böylece. Ama ne olmuş değerli arkadaşlar? Beklediği gerçekleşmemiş. Ne Boğdan'daki Romenler ayaklanmaya katılacak ne de Rusya'dan istenilen destek gelecek. Bu sayede isyan Osmanlı Devleti tarafından kısa sürede bastırıldı. Bak ilk Rum isyanını biz ne yaptık? Bastırdık. Bu İpsilanti denilen adam Eflak ve Boğdan bölgesinde isyanı çıkartmasının temel sebebi neydi? Çünkü Rusya'ya sınırdı. Rusya'ya sınır olması niye bunun için iyiydi? Ben diyor Rusya'dan yardım alabileceğimi düşünüyorum diyordu ama istediği olmadı. Boğdan'daki Romenler de ayaklanmaya katılmadı değerli arkadaşlar. İşte Romenler o zaman kimin tarafında? Osmanlı tarafında diyeceğiz. Ve bin sekiz yüz yirmi bire geldiğimizde Mora'da başlayan isyan önemli isyandır bak. Mora'daki isyan çok önemli çünkü Rusya, şey Yunanistan artık adım adım ilerliyor. Bu isyan Osmanlı bastıramadı. Mora valiliğini vermek şartıyla Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dan yardım istedik. Bak Mısır bizim malımız. Ama biz bu isyanı bastıramadığımız için kendi valimizden yardım istiyoruz. Osmanlı'nın ne kadar aciz duruma düştüğünü ne yapabilirsin? Görebilirsin. Bunun üzerine Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa dedi ki bana Mora'yı verirseniz dedi ben de size yardım ederim. Tamam lan dedik, gel yeter ki şu yardımı ya yap bize, bastıralım şu isyanı. Kavalalı'nın oğlu İbrahim Mora isyanını kısa sürede bastırdı ama Avrupalı devletleri ne yaptı değerli arkadaşlar? Rahatsız etti. İngiltere ve Rusya arasında protokol imzalıyor. Çünkü Osmanlı'nın iyi durumda olmasını istemiyorlar. Ve diyorlar ki Yunanistan özerk bir prenslik olacak. Artık Yunanistan'a ne verildi? Özerklik. Bütün Türkler Yunanistan'dan çıkarılacak. Bak bütün Türkleri de Yunanistan'dan çıkarıyoruz diyor. Yani kısaca orayı ne yapmak istiyorlar? Kendi malları haline getirmek istiyorlar. Bu durumu Avusturya ve Prusya kabul etmiyor. İngiltere, Rusya ve Fransa arasında da bir antlaşma yapılıyor. Bakın kardeşim diyor, tamam siz öyle diyorsunuz da diyor. Avusturya ve Prusya olarak biz diyor bunu reddediyoruz. Böyle bir şey olamaz diyor. İngiltere ve Avusturya da arasında bir antlaşma imzalıyor.
Osmanlı bunu kabul etmeyecek. Çünkü benim toprağımı ben niye özerk hale getiriyorum ya? Vermiyorum dediğimiz anda İngiliz, Fransız ve Rus donanması Navarin'de bize saldıracak değerli arkadaşlar. Bakın İngiliz, Fransız ve Rus donanması Navarin'de bize saldırdılar ve Osmanlı donanmasını yaktılar. Osmanlı savaş tazminatı istese de suçu ne dediler değerli arkadaşlar? Osmanlı yaptı. Biz Osmanlı bize böyle bir şeyler gerçekleştirdiği için, o ilk Osmanlı bize saldırdığı için dediler, biz Osmanlı'ya saldırdık. Yani suçu da kime yıkmaya çalışıyorlar? Osmanlı'ya yıkmaya çalışıyorlar. Bizim Navarin'de donanmamız yakıldı. Rusya daha da ileri gitti. Osmanlı Devleti'ne savaş ilan etti değerli arkadaşlar. Bakın. Daha da ileri gidiyor. Hem benim donanmamı yakıyor hem de ileri giderek savaş ilan ediyor. Ama bizim savaşacak gücümüz yok. Ne silahımız, ne doğru düzgün askeri yapımız, ne paramız, ne pulumuz. Hiç böyle bir durumumuz yok. Yeniçeri Ocağı'nı yeni kaldırmışız. Donanmamız Navarin'de yakılmış. Sıkıntılı bir süreçteyiz. Ama Ruslar hızlı bir şekilde ne yapıyor? Balkanlardan, Kafkasya'dan ilerlemeye başlıyor bakın değerli arkadaşlar. Haritada görürsünüz. Balkanlar ve Kafkasya, şu Sırp ve Karadağ isyancıları yazan yer var ya. Oradan itibaren Osmanlı üzerine gelmeye başlıyor. Çarlık Rusya yazan Ç'nin oradan aşağı doğru iniyor. Osmanlı bölgesine kadar geliyor. Bak Edirne'ye kadar geldiler. Edirne'ye kadar girdi adamlar. Yani Anadolu topraklarına kadar geldiler. Bunun üzerine Osmanlı ne yapmak zorunda kalacak? Barış istemek zorunda kalacak. İşte yaptığımız barış antlaşmasının ismi Edirne Antlaşması. Edirne Antlaşması ile Prut Nehri iki ülke arasında sınır kabul edildi. Edirne Antlaşması ile birlikte Prut Nehri iki ülke arasında sınır kabul edildi. Bakın Prut şurası, görüyorsunuz. Şuradan hepsini görüyoruz zaten. Şu Prut Nehri iki ülke arasında sınır kabul edildi. Rus ticaret gemilerinin boğazlardan geçiş hakkı verildi. Rus ticaret gemileri bizim şu boğazlarımızdan, İstanbul Boğazımızdan, Çanakkale Boğazımızdan istediği gibi geçiş hakkını elde etti. Sırbistan özerk hale geldi. Yunanistan bağımsızlığı kabul edildi. Bakın dostlar, Osmanlı Devleti'nde bağımsız olan ilk azınlık aşağıdakilerden hangisidir derse cevabımız Yunanistan diyeceğiz. Yunanistan'ın bağımsızlığı neyle gerçekleşti? Edirne Antlaşması ile gerçekleşmiştir. Soru: Yunanistan'ın bağımsızlığı aşağıdaki antlaşmalardan hangisiyle gerçekleşmiştir? Edirne Antlaşması. Soru: Edirne Antlaşması sonucunda bağımsız olan ilk azınlık aşağıdakilerden hangisidir? Yunanlılardır. Bunu da unutmayalım. Rum isyanı sonucunda Yunanistan'ın bağımsızlığının kazanması geniş yankı uyandırdı. Niye biliyor musun? Çünkü dedi ki aha dedi, Yunanistan bağımsız olduysa biz azınlık olarak dedi diğer Balkan uluslarının isyanlarına cesaret verecek. Yani bizim diğer Balkanlarda bulunan azınlıklarımız da isyan etmeye başlayacak. üç Şubat bin sekiz yüz otuzda Londra'da yapılan görüşmelerde Yunanistan Krallığı resmen kuruldu. Yani Yunanistan'ın değerli arkadaşlar bağımsızlığına kavuşması bizim için çok çok kötü oldu. Diğer azınlıklar da dedi ki aha tamam lan dediler, bu iş böyleyse biz de artık bağımsız olabiliriz ve onlar da isyana başlayacaklar. Osmanlı bu saatten sonra sürekli neyle uğraşmaya başlayacak? İsyanla uğraşmaya başlayacak.
Tanzimat Fermanı var bizim. Niye yapmışız bu Tanzimat Fermanı'nda? Mısır meselesinin kesin olarak çözülmesinden Kırım Savaşı'na kadar uzanan süre Osmanlı Devleti için bir barış dönemi. Yani bin sekiz yüz kırk birden bin sekiz yüz elli üçe kadar biz savaş yapmamışız. Osmanlı İngiltere ve Fransa ile yakın ilişkiler geliştirmeye devam ediyor. Denge politikası izliyor. Bizi kim koruyacak diyor. İngiltere ve Fransa bizi korur diyor. Yeter ki biz şunlara yakın olalım. Kırım Savaşı arifesinde, yani Ruslarla yapacağımız bir Kırım Savaşımız var. Bu Kırım Savaşı arifesinde Osmanlı Devleti Tanzimat Fermanı ile başlatılan ıslahatları uygulamaya çalıştı. Yani o Kırım Savaşı'ndan önce İngiltere ve Fransa'nın desteğini almak istiyoruz biz. Bak Tanzimat Fermanı gerçekleştiriyoruz dedik. Ama Rus Çarı birinci Nikola Osmanlı Devleti'nin sonunun yakın olduğunu düşünüyordu. Rus Çarı Nikola diyor ki değerli arkadaşlar, hadi diyorlar Osmanlı artık hasta bir adam. Bu hasta adamın ölmesini niye bekliyoruz ki? Biz direkt öldürelim diyecek. Ama bunun sonucunda İngiltere diyecek ki hasta adamı niye öldürmeyi düşünüyoruz ki? Hasta adamı iyileştirmek bizim için daha iyi olmaz mı diyerek Rusya'ya postasını koyacak. bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilalleri sırasında Avrupa'da önemli sorunlar uğraşırken Avrupa sıkıntılı süreçten geçiyor bin sekiz yüz kırk sekizde. Bu durumdan etkilenmeyen tek ülke Rusya. Bu da bizim zaten başımızın belası. Rusya bu durumdan etkilenmediği için Osmanlı'ya sardı. bin sekiz yüz kırk sekizdeki ihtilal dalgası Avrupa'ya yayıldı değerli arkadaşlar. Avrupa artık ihtilallerle uğraşıyor, sıkıntıyla uğraşıyor. Bu ihtilallerin, yani ayaklanmaların liberal akımının etkisi fazla. Bunun yanında İtalya, Almanya ve Avusturya, Macaristan'daki ayaklanmalar da ulusal bağımsızlığı kazanma amacı ön plandaydı. Yani Fransız ihtilalinin getirdiği milliyetçilik akımı var. İtalya, Almanya, Avusturya, Macaristan'daki ayaklanmalar da ulusal bağımsızlığı kazanma amacı ön planda. İngiltere, Belçika ve Fransa'da ise toplumsal reformları hedefleyen işçi hareketleri meydana gelmiştir. Yani Avrupa cadı kazanı gibi kaynıyor. Her tarafta ne var? Bir sıkıntı var. Lehistan isyanını bastıran Rusya, Lehistan günümüzdeki Polonya değerli arkadaşlar, Rusya'ya karşı ayaklandılar. Diğer yandan da Avusturya'ya yardım ederek Macaristan'ın, Macar isyanının bastırılmasında rol sahibi oldular. Bu başarılardan cesaret alan Rus çarı Avrupa'ya düşüncelerini kabul ettirebileceği kanısındaydı. Artık dedi ki lan benim önümde kimse duramaz. Bak ben ne kadar başarılı işler gerçekleştiriyorum. O yüzden dedi kimse benimle uğraşmasın. Rusya kendini Ortodoks Kilisesi yanında Osmanlı Devleti'nin de koruyucusu olarak görüyor. Bak bak. Sen kimsin la bizi koruyacaksın? Sen kim oluyorsun da bizi koruyabileceksin ki? Ortodoks Kilisesi Hristiyanların hani mezhep var ya, Ortodoks Protestan. Ortodoksların babası Rusya. Ve ben diyor bunun yanında Osmanlı'nın da koruyucusuyum diyor. Ortodoks Kilisesi merkezinin İstanbul'da bulunması Rusya'nın çıkarlarına engeldi. Çünkü kimin kontrolünde? Benim kontrolümde. Rusya bunu ne yapmak istiyor? Kendi topraklarına çekmek istiyor bu Ortodoks Kilisesi'nin merkezini. Diğer yandan Rusya Osmanlı Devleti topraklarında Ortodoks Hristiyanlarının uyum içerisinde yaşamasından hoşnut değildi. Ortodoksların Osmanlı içerisinde uyum içerisinde yaşaması Rusya'nın işine gelmiyor. Çünkü ne yapamıyorlar? İsyan çıkaramıyorlar. İşte Hristiyanlığın Ortodoks mezhebine bağlı Rusya, kendi politikaları gereğince mezhebin kilisesini idaresinin altına alma faaliyetlerini yürütmeye devam ediyordu. Yani dostlar bu merkezi diyor ben kendi ülkeme taşımak zorundayım. Ben bu merkezi kendim yönetmek zorundayım. Yoksa Hristiyanlara istediğim gibi ne yapamam? Hükmedemem diyecekti. Dostlar bin sekiz yüz otuz üçte Hünkar İskelesi Antlaşması'nın imzalanması, İngiltere ile bir Hünkar İskelesi Antlaşması imzaladık. Rus çıkarlarına uygun bir durum ortaya çıkarmıştı. Ne var ki Osmanlı Devleti'nin Fransa ve İngiltere ile münasebetlerini geliştirmeye başlaması Rusya'nın tepkisine yol açtı. bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat Fermanı'nın ilanı Osmanlı'nın İngiltere ve Fransa'ya yönelmesi. Bak biz Tanzimat Fermanı'yla kime yöneldik? İngiltere ve Fransa'ya. Rusya'dan uzaklaşıyoruz. Rusya artık bizim dostumuz değil. Bunu görebiliyoruz. Birinci Nikola'nın huysuzluğunu son aşamaya getirdi. İşte Nikola da Osmanlı Devleti'ni bölmeye ve himaye etmeye karar verdi. Artık İngiltere, Fransa ile yanaşan Osmanlı'ya siz bittiniz oğlum dedi. Bu saatten sonra ben sizi bitireceğim. bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilalleri Fransa başta olmak üzere Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve Prusya'nın siyasi açıdan iç yapılarını sarstı. Artık bu devletlerden de yardım alamayız. Çünkü adamlar siyasi olarak da ne yaptılar? Sıkıntıya girdiler ve dostlar Osmanlı Devleti'ni paylaşma teklifini reddetti İngilizler. Hani dedim ya Osmanlı'yı ne yapalım? İyileştirelim diyen bir devletti. Çünkü Ruslar nereye yerleşmek istiyor? Akdeniz'e yerleşmek istiyor. Ve İngiltere'nin sömürge yollarını güvenliğini tehlikeye atacağını biliyor İngiltere. İngiltere de zeki, bizi çok sevdiğinden değil yani. Bunun üzerine Rus çarı Osmanlı'ya karşı tek başına hareket edecek. Dedi ki ben o zaman siz yoksanız kendim hareket edeceğim dedi. Ve dostlar hareket noktası ise kutsal yerler sorunuydu. Yani bizim Hicaz bölgemiz. Osmanlı Devleti bazı maddelerin değişmesi şartıyla barış antlaşması imzalayacağını bildirdi. Çünkü Rusya'ya karşı direnemiyoruz biz artık. Rusya bizi bayağı sıkıntıya sokuyor. Rusya kongreden çıkan talepleri kabul etmeyecek. Bizim isteklerimizi kabul etmiyor. Ve dostlar Osmanlı Devleti'nin dört Ekim bin sekiz yüz elli üçte Rusya'ya savaş ilan etmesiyle Kırım Savaşı başlamıştır. Yani artık ok yaydan çıktı. Rusya ile savaşımız ne yapıyor? Başlıyor. Değerli dostlar, sormak istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Yok hocam, ağzınıza sağlık.
Yok hocam.